Herkese merhabalar. E, yün halı yıkanır mı? Evet, yün halı yıkanır. Öncelikle yün halıları yıkamadan önce toz alma makinesinde tozlarından arındırılarak yumuşak fırçalarla ve ekolojik şampuanlarla yıkanması gerekmektedir. Çünkü insan sağlığına zarar vermeyen, aynı zamanda halıya zarar vermeyen içerikte şampuanlar tercih edilmeli burada. Evimizde çocuklarımız var, evcil hayvanlarımız var. Sürekli temas halindeyiz bu halılara. Hem onların sağlığı açısından hem halının dokusunun zarar görmemesi açısından kesinlikle ekolojik şampuanlar tercih edilmeli ve işi bilen uzman personel tarafından yıkanmalı. Halı yıkama fırçaları yumuşak olup halıya yıkama esnasında zarar vermemesi gerekmekte. Sert fırçalar kullanıldığı zaman çok değerli, hassas olan el dokuma halıların bozulma ihtimali söz konusu olur ki bu da canımızı çok fazlasıyla yakabilir, üzülebiliriz. Halılarınızın kullanımı esnasında lekeye maruz kalması durumunda kendiniz müdahale ederseniz lekeyi daha zor hale getireceğinizden dolayı profesyonel firmalarda da lekenin çıkma şansı azalacaktır. Bu da halınızı kaybetmenize, yenisini almanıza sebep olacaktır ki maliyet açısından sizi daha büyük bir zarara sokacaktır.